Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brimstone'un bütün Valorant'ta, bütün maplerdeki line-up'larını göstereceğim. Toplam iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane haritamız var. dokuz haritada da size line-up'ları göstereceğim arkadaşlar. Buradan bir hilelere izin verelim, hemen oyuna geçelim.
Wake up to reality.
Merhaba arkadaşlar, video çok kısa bir süre ara veriyorum. Bildiğiniz üzere ben YouTube'a yeni başladım ve bu videoda arkadaşlar Valorant bin dört yüz elli V P çekilişi olacak. Çekilişe nasıl katılabilirim derseniz bu kanala, YouTube kanalıma abone olup video like atıp yorum atarsanız çekilişe katılabilirsiniz. Ayın yirmisinde çekiliş sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Instagram hesabımdan takip ederseniz çekiliş sonuçlarını ta- görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size ilk olarak A site'daki line-up'ımı göstereceğim. Burada iki tane line-up'ım var. Bombayı buraya kurduğunuzu düşünün. Geliyoruz buraya doğru arkadaşlar. Şu kutunun dibine kadar geliyoruz. İlk line-up'ımız şurada işaretlediğim videoda zaten göstereceğim. Okla birlikte. Buraya molimizi atıyoruz arkadaşlar. Ve duvara çarpıp Spike'ın üstüne düşüyor. İlk site'daki ikinci line-up'ımız elektriğin önünde arkadaşlar. Buraya iki tane line-up'ımız var. Birincisi şu duvarın dibine geliyoruz. Şu gördüğünüz çıkıntının ucuna atıyoruz. Ve duvara çarpıp elektriğin önüne düşüyor. Ve benim A site'de bildiğim line-up'ta iki tane arkadaşlar. Bir tane elektrik, bir tane de kutunun önü. Şimdi B'ye geçelim. B'de de bombayı buraya kuruyoruz arkadaşlar. Ve bu tarafa doğru geliyoruz. Şu duvarın dibine geliyoruz arkadaşlar. Molimizi alıyoruz. Şu canımızın olduğu bir tane çizgi var bakın. Şu kutunun oraya gelecek. Oraya işaretleyip arkadaşlar molimizi yolluyoruz. Duvara çarpıp direkt Spike'ın üstüne düşüyor. Tabi Spike'ı tam dibine kurarsanız daha iyi olur. İkinci buraya line-up'ımız. Şu şekilde kendimizi hizalıyoruz. Şuraya doğru molly'yi çarptırıp direkt kutunun dibine düşüyor. B site'da iki tane line-up'ımız var arkadaşlar. Ascent'teki line-up'larım bu kadar. Line-up'ım var. İlk olarak elektrik mi diyelim buraya? Ne diyelim? Kutunun dibine arkadaşlar kuruyoruz. Çarpmasaydı buraya iyiydi. Buraya kuruyoruz. Geliyoruz arkadaşlar buraya. Burada kum torbalarım diyelim. Baharat torbalarım diyelim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şunun üstüne gelip kendimiz dayıyoruz. Şurada gördüğümüz duvarın ucuna Q yeteneğimizin noktasını getiriyoruz. Ve molimizi atıyoruz arkadaşlar.
Ve Molly Spike'ın üstüne düşüyor. İkinci line-up'ımız, kutunun dibine geliyoruz. Şuraya C yeteneğimizle Q yeteneğimizin arasındaki çizginin, yani sağ tarafı buraya değecek şekilde molly'mizi atıyoruz arkadaşlar.
Son on saniye.
Ve molly'miz Spike'ın üstüne düşüyor. Bind haritasındaki diğer line-up'ımız arkadaşlar, şu kutunun dibi. Buraya bombamızı kuruyoruz ve uzuna doğru koşuyoruz. Şu taşın dibine sırtımızı yaslıyoruz. Ve şu ateş ablemi olan molimizin şuraya en altı gelecek şekilde molimizi atıyoruz arkadaşlar. Ve molimiz Spike'ın üstüne düşüyor. Bind haritasındaki line-up'larımız da bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar, diğer haritamız Fracture. Fracture'da A side'a bir tane line-up'ım var. Bombayı ilk olarak buraya kuruyoruz arkadaşlar. Ve geliyoruz. Yani doğduğumuz tarafa geliyoruz arkadaşlar. Buraya kendimizi sabitliyoruz. Şu tarafa, en ucuna molimizin üstüne dikdörtgen bir çizgi, dikdörtgen bir kutu var. Kutunun en üstüne nokta var. Noktayı oraya sabitleyip molimizi atıyoruz arkadaşlar. Ve oraya çarpıp molimiz şuraya çarpıp molimiz direkt Spike'ın üstüne düşüyor arkadaşlar. Line-up'ımız B side'da. Bombayı buraya kuruyoruz arkadaşlar. Arkada arcade'e gelip popomuzu buraya yaslıyoruz. Molimizin üstünde yine üçgen bir işareti şuranın ucuna getiriyoruz. Ve molimizi atıp
Son otuz saniye.
Spike'ın üstüne düşüşünü izliyoruz arkadaşlar. Ve sonradan isterseniz de ultiyi koyabilirsiniz. Ve seç. Şimdi arkadaşlar diğer haritamız Haven. Haven'da üç side'da da line-up'ımız var. İlk olarak bombayı arkadaşlar buraya yerleştiriyoruz. Ve buraya iki tane line-up'ımız var. Daha doğrusu üç tane line-up'ımız var arkadaşlar. İlki, buraya popomuzu yaslıyoruz. Şu köşeye, şu canın yeteneğimizin yanındaki işaret oraya gelecek şekilde atıyoruz arkadaşlar. Videoda zaten okla göstereceğim. Direkt Molly Spike'ın üstüne düşüyor. İkinci line-up'ımız arkadaşlar. Yine aynı şekilde canımızın yanındaki şey oraya gelecek şekilde atıyoruz.
Ve yine Spike'ın üstüne düşüyor. Ve gördüğünüz şekilde iki tane line-up attım arkadaşlar. Hadi B side'a geçelim. B side arkadaşlar, şunu bomba olarak nitelendirelim direkt. Buraya bombamızı kurduk.
Silah.
Pencereden girip şu kutunun dibine geliyoruz arkadaşlar.
Burası.
Bak çok kolay. Şuraya işaretliyoruz ve nişangahın tam ortası oraya gelecek şekilde molimizi atıyoruz arkadaşlar.
Burası. Dibine. Silah var.
Ve bakın direkt molimiz onun üstüne düşüyor. Çok kolay. Şimdi arkadaşlar sırada en sonki C side'ımız arkadaşlar. Bombayı bu tarafa kuruyoruz arkadaşlar. Yani şunun ucuna kurmaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü line-up'ımız buraya düşüyor. Bombayı buraya kurduk. C uzuna geldik arkadaşlar. Bakın üç tane tablo var. En soldaki tablonun buraya popumuzu yanaştırıyoruz.
Burası.
C skinimizin bu üçgen tarzı bir şeyin ortasını şu tahtaya işaretliyoruz arkadaşlar.
Burası.
En ucuna bakın. Molimizi atıyoruz.
Dibine.
Ve molimiz Spike'ın üstüne üç kere çarptıktan sonra düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki haritamız Lotus. Alfaya B'den gideceğim bu sefer. A, B, C diye göstereceğim. İlk side'ımız A. A'da bombayı buraya kuruyoruz arkadaşlar.
Spike düştü.
Sonra şöyle uzuna doğru geliyoruz. Şu taşın dibine kendimizi yerleştiriyoruz.
Burası.
Ucunda şöyle bir çıkıntı var. Çıkıntı şu yaprağın ucuna gelecek şekilde. Bir dakika, nişangahımı kırmızı yapayım da daha çok anlaşılsın. Şu şuraya gelecek şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar tam ucuna. Ve molimizi atıyoruz arkadaşlar.
Dibine.
Ve molimiz gidip gidip oraya çarpıp tam spike'ımızın üstüne düşüyor arkadaşlar.
Spike burada.
Diğer line-up'ımız arkadaşlar B side'da. B'de bombayı buraya kuruyoruz arkadaşlar.
Spike düştü. Spike burada.
Ve tekrardan bizim base tarafına doğru gelip arkadaşlar bu tahtının, bakın burada duruş çok önemli.
Burası.
Şu kilidin önüne doğru kendimizi yerleştiriyoruz. Ve C yeteneğimizle Q yeteneğimizin arasındaki çizgi arkadaşlar şuraya yarım bir şekilde gelecek arkadaşlar.
Burası.
Yani şu şekilde. Ve molimizi atıyoruz arkadaşlar.
Dibine.
Ve molimiz spike'ımızın üstüne düşüyor. Diğer line-up'ımız C'de arkadaşlar. <coughs> C'de bombayı buraya kuruyoruz arkadaşlar.
Spike düştü. Spike burada.
Yine base tarafımıza doğru gelip şu heykelin tam ortasındaki şu bebek mi diyelim artık ne diyelim, onun buraya kendimizi yerleştiriyoruz.
Burası.
Sırtımızı dönüyoruz.
Bakın arkadaşlar, şu Q yeteneğimizin ateş resmi olanın alt tarafı şuraya işaretlenecek arkadaşlar.
Burası.
Yani şu şekilde line-up'ımızı atıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi göreceksiniz nasıl düştüğünü. Buraya çarpıp buraya geliyor.
Burası.
Şimdi arkadaş, şimdi arkadaşlar bir sonraki haritamız Pearl. Yani şimdiki haritamız Pearl. Pearl'da A'ya arkadaşlar şuraya kutunun dibine bir tane line-up'ımız var.
Burası. Spike düştü.
O kadar kolay ki bakın. İki tane line-up'ımız var daha doğrusu. İlkini gösteriyorum arkadaşlar. İlki buraya popumuzu yaslıyoruz yine.
Burası.
C skinimiz gösterdiğim yere şuraya şu şekilde getiriyorsunuz.
Burası.
Ve molimizi atıyoruz arkadaşlar.
Dibine.
Ve bakıyoruz. Molimiz tam spike'ın üzerine düşüyor. Şimdi ikincisini gösteriyorum.
Burası.
Buraya yine popumuzu dayıyoruz. Bakın şurada iki tane arkadaşlar şey var.
Burası. Burası.
Kare var. Kutucuk. Sol tarafına molimizin üstündeki üçgen kısım oraya gelecek şekilde molimizi atıyoruz arkadaşlar.
Dibine.
Molimizin peşinden gidiyoruz, bakıyoruz. Ve spike'ın üzerine düşüyor. A side'da dediğim gibi iki tane line-up'ımız var arkadaşlar. Bir sonraki line-up'ımız hem buraya, şunu da spike olarak nitelendirin arkadaşlar.
Spike düştü.
Hem bu tarafa hem bu tarafa line-up atacağım.
Spike burada.
Şimdi şurası için, yani açıkta görünen kısım için arkadaşlar buraya geliyoruz.
Burası.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı kutucuğu arkadaşlar molimizin ateş resminin en ucu gelecek şekilde molimizi atıyoruz.
Dibine.
Ve pat diye üzerine düşüyor.
Spike burada.
Ve ikinci line-up'ımız, yani kapalı olan kısım şurası.
Burası.
Yine sırtımızı buraya dayıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada
Burası.
bir belirgin bir çizgi var. Onu şu can canımızın olduğu yerdeki çizim şey kısım oraya gelecek şekilde arkadaşlar işaretleyeceğim zaten. Tam anlatamadım ama videoda anlat göstereceğim size daha detaylı. Oraya işaretleyip molimizi atıyoruz arkadaşlar. Molimiz karşıya çarpıp buraya çarpıp buraya çarpıp ve spike'ımızın üstüne geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki haritamız Split. Split'te bombayı buraya kuruyoruz arkadaşlar.
Spike burada.
Ve şöyle doğduğumuz yerin yakınlarında şu kutu var arkadaşlar. Kutuya kendimizi sabitliyoruz.
Burası.
Kafamızı kaldırıp şu ışığın en ucuna arkadaşlar molimizi atıyoruz.
Dibine.
Ve molimiz Spike'ın üstüne düşüyor.
Spike burada.
Şimdi size B'deki line-up'ı göstereceğim. Bombayı buraya kuruyoruz arkadaşlar.
Spike düştü.
Şimdi arkadaşlar bombayı oraya kurduk. Şimdi yakından oynamak istiyorsak kendimizi buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Şu elektriğin ucuna bakıp molimizi atıyoruz.
Burası. Dibine.
Molimiz duvara çarpıp arkadaşlar Spike'ın üzerine düşüyor. Diğer tarafta arkadaşlar bu tarafa geliyorsunuz.
Burası.
Sırtınızı yaslıyorsunuz buraya. Şuranın köşesine bakacak şekilde, yani şu kutunun dibine bakacak şekilde molimizi atıyoruz arkadaşlar.
Burası. Dibine.
Ve molimiz duvara çarpıp arkadaşlar en azından burayı kaplıyor, zaten çözme ihtimalleri kalmıyor arkadaşlar. Yani diğer tarafa da kursanız daha iyi olur. Şuraya da kursanız olur.
Spike'ı yerleştir.
Buraya da kursanız olur.
Spike burada.
Buraya da kursanız olur.
Spike'ı yerleştir.
Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben yeni bir YouTube kanalıyım arkadaşlar. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Gökte ne var? Ultim hazır.